Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz tek tek hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden, hanenizden huzur, bereket, sağlık, özellikle sağlık hiç eksik olmasın dileğiyle sevgili dostlar, Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet bakın, yılbaşı kızlarımı uyandırdım, kürlerini verdim, tomurcuğa geldi geldi derken evet arkadaşlar, yılbaşı çiçeklerim bakın arkadaşlar tomurcukları oluşmaya başladı gördüğünüz gibi. Evet, yılbaşı kızları çünkü bu dönemde e, gayet güzel tomurcukları olacak ve de tomurcuğa hazırlanıyor derken bakın sevgili arkadaşlar, sizlerin de inşallah böyledir. Eminim tomurcukları sizlerin de böyle dolu dolu geliyordur. Yılbaşı çiçekleriniz eğer tomurcuk olmuyor ise bakın sevgili arkadaşlar, sizlere çok önemli güzel bir püf nokta veriyorum. Ee, yılbaşı çiçeğinizi ama dalları böyle herhangi bir yere değmeyecek şekilde üç gece karanlık yerde bekletin. Suyunu verin. Bakın normal bir şekilde suyunu verin. üç gece karanlık veyahut da dört gece hiç çıkarmadan karanlık yerde bekleyin. Ondan sonra onu dışarıya çıkarın. Aydınlığa çıkarın. Böyle çok aşırı şekilde güneş gören bir yer ise onu geriye çekin. Perdenin kenarına doğru böyle bir bayağı bir geriye çekin. Çok fazla çünkü güneşten hoşlanan çiçek türlerinden değil. Ondan sonra bir hafta içinde uçlarından şöyle bakın arkadaşlar, şöyle minik minik şu şekilde tomurcuklarının geldiğini göreceksiniz. Bunu kesinlikle deneyin sevgili arkadaşlar. Ee, denediğiniz zaman bana teşekkür edeceksiniz. Evet, yılbaşı çiçeğinin bu dönemlerde bakımına çok dikkat etmeliyiz. Çünkü üzerlerinde bir sürü yavruları var. Bakın paletlerinin kenarlarında dahi şöyle yavruları geliyor. Her yıl çiçek açtığı gibi benim yılbaşı çiçeklerim yılda iki kez, geçen yıl yılda üç kez çiçek açtı. Tabii ilk açtığı dönemki gibi coşkulu çiçek vermiyor. Arkalarından yine bir iki bir iki çiçeği veriyor. Ama olsun, ona bile verdiği zaman insan seviniyor. Ee, sulamasına gelirsek sulamasını nasıl yapmamız lazım? Evet arkadaşlar, bu dönemde bakımına dikkat etmemiz gerekiyor. Toprağını şöyle hafiften kenarlarını şöyle hafiften karıştırın ama çiçeklerine değmeyin. Niye? Toprağı buralarından şöyle karıştırdığımız zaman bakın şöyle şöyle hafiften şöyle şöyle yapın ki kökleri hava alsın. Evet sevgili arkadaşlar, bunu denemenizi tavsiye ederim size. Ben bu şekilde yapıyorum. Evet, şimdi bir çiçekten bir çiçeğe geçiyoruz. Bu da benim aloe vera'm. Özellikle Azerbaycan'dan Murat Monotov, abla aloe vera videosunu çeker misin dedi. Canım, bu videoyu özellikle senin için çekiyorum. Konya'dan Azerbaycan'a, kardeş Azerbaycan'a, M S Muzafferovo, Murat Monotov beni oradan sürekli takip eder. Her videoma yorum yaparlar. Hep size çok teşekkür ediyorum. Kardeş Azerbaycan, iki devlet bir millet. Gerçekten sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizi tanımışım. İyi ki ben, yani benim hayatıma girmişsiniz. Sizi çok seviyorum sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Evet, aloe vera'nın bakımına gelirsek, aloe vera ikindi güneşinden gerçekten çok hoşlanıyor. Bolca yavru veriyor. Benim bu aloe vera şöyle bir tane bir dal idi. Evet, aloe vera insanların hayatında her yerde var. Gerçekten bizim hayatımızda cilt kremi olarak var, yanık kremi olarak var, maske olarak var, çiçeklerimize kür olarak veriyoruz. Elimiz veyahut da yandığı zaman e, kesinlikle hemen ilk etapta aloe vera'ya başvuruyoruz. Aman aloe vera varsa elinize koyuverin diyoruz. Ama özellikle şuna dikkat edelim. Ben şimdi şuradan şöyle bir tane bir aloe vera'nın dalından alacağım arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Bakın bunu özellikle dikkat edin. Bunu şimdi peçetemin üzerine şöyle koyuyorum. Bakın arkadaşlar, bunu şöyle hafiften koyuyorum. Evet, buradan bu buradan aka dursun. Şimdi videoma devam edeceğim sevgili arkadaşlar. Aloe vera'nın iki yüze çeşit yakın çeşitleri var. Her aloe vera'nın jeli kullanılmıyor. Özellikle ve de özellikle buna dikkat ediniz. Testere aloe vera var. Onun jeli e, alerjik reaksiyon gösterdiğinden dolayı arkadaşlar ona dikkat edin. O, hani elimiz yandı, şuraya yandı, böyle oldu veyahut da cildimize faydalı diyoruz ya, onun için e, onun e, jelini kullanmayın. Bunu özellikle söylüyorum. Aloe vera Mısırlılar tarafından ölümsüzlük bitkisi olarak e, tanımlanmış sevgili arkadaşlar. Bir tür bir sürü sağlık açısından sağlık bölümünde kullanılıyor. Ben ne yapıyorum? Ben de kullanıyorum. Ben e, bunun dalından kesiyorum. E, Yılbaşı çiçeğime veriyorum. Hatta öncesinden videolarım da var arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğimi uyandırırken de ben ilk etapta aloe vera'nın kürüyle uyandırdım. Böyle bir tane dalını kestim. Aloe vera'yı doğradım. Bir çay bardağı suyun içine bunu çiçeğime ikram ettim. Evet arkadaşlar, bakın şu gelen sarı su var ya. Evet, gelelim buraya. Şöyle hafiften getiriyorum. Bakın şöyle elime alayım. Küçük bir dalını kestiğimden dolayı şu gelen sarı suyu kullanmayın arkadaşlar. İlk etapta böyle sarı jeli geliyor. Az daha büyüğünü keseyim ki size daha net gösterilsin. Bundan sanki biraz az geldi. Şimdi bakın şuradan böyle sarı suyu gelecek arkadaşlar. Bu sarı suyu alerjik reaksiyon gösterdiğinden dolayı, evet bakın geldi gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bakın işte bu sarı olan şu e, jelini kullanmayınız. Çünkü bu alerjik reaksiyon yapıyor. E, eliniz yandı çünkü ben bir kere bunu denedim. Elim yanmıştı. Ben aloe vera'nın hemen kestim. Bunu direkt koydum. Arkadaşlar öyle bir yandı, öyle bir yandı ki size tarif edemem. Onun için buna dikkat edin. Ne olur benim düştüğüm hataya siz düşmeyin. Bu sarı jeli gittikten sonra aloe vera'nın jelini, bakın buradaki jeli gayet net bir şekilde kullanabilirsiniz. Gerek çiçeklerinize olsun, gerek kendi elinize veyahut da başka bir yere olsun. Evet arkadaşlar, bu bilgiyi de verdikten sonra geçelim kürümüze. Evet bakın, yılbaşı çiçeğinin en çok sevdiği kürlerden bir tanesi sadece çay demi. Evet, çay demini bu dönemde ben fazlaca veriyorum. Çünkü e, yılbaşı çiçeği gerçekten çay demini çok seviyor. E, çiçeklerinin daha da böyle kenarlarından, böyle paletlerinin en şu uçlarından, şöyle kameramı netleştireyim. Bakın arkadaşlar, şöyle şu şekilde uç paletlerin arasından bile gelmesini sağlıyor. Şöyle hafiften aşağı yukarı bir çay bardağı gelecek miktarda. Evet, kalanı da e, sağlık açısından bizlere her konuda yardımcı olan aloe vera'ma veriyorum arkadaşlar. Bunu bolca kalanın hepsini aloe vera'ma veriyorum. Çünkü aloe vera'ma bayağıdır su vermiyorum. Ha bunu da söyleyeyim. Aloe vera'ya aşırı şekilde kesinlikle su vermeyiniz. Aşırı şekilde su verdiğiniz zaman aloe vera'da kök çürümesine neden oluyor. Buna da dikkat edin. Yavru çoğaltması çok kolay. Zaten kendi bolca yeşil soğan gibi kendi yavrularını dibinden fazlaca veriyor. Evet arkadaşlar, böyle paletleri de dolgun dolgun oluyor gördüğünüz gibi. Bakın benim aloe vera'mın paletleri çok güzel. Yani jelleri dolu dolu. Maşallah. Evet, görseli çok hoş, güzel çiçek türlerinden biri sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşınıza yılbaşı kızımla ve de aloe vera ile geldim. Sesimin ulaştığı herkese, bütün dostlarıma, bütün arkadaşlarıma, hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günlerde, musmutlu günlerde hepiniz tek tek saygıyla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.